Merhaba sevgili dostlarım, sevgili takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Ben yorumcunuz Sinem Okçu. Umarım keyifler yerindedir. İnşallah her şey yolundadır. Beni sorarsanız ben iyiyim dostlarım. Yine size güzel bir kahve falı açılımıyla geldim. Uyan kısımları alın, uymayanları kabul etmeden evrene gönderin. Kolektif niyet alarak kapattım dostlarım. Kim izliyorsa onun niyetine, enerjisine olsun. Videomun altındaki numaradan kişi özel danışmanlık için yazılı olarak iletişim kurabilirsiniz. Sinem Okçu ile Tarot Instagram sayfamı da takip edebilirsiniz. Hadi bakalım, kolektifi niyet alıyorum. Şöyle bütününde kolektifin niyetine ne varsa çıksın arkadaşlar. Kafanızda problem yaptığınız bir konudan direkt sıyrıldınız arkadaşlar. Böyle atlattığınız bir durum söz konusu olacak. Bakın koca koca şurada Ü harfleri çıkmış. Ü ve M harfi gözüküyor. Bir bakalım arkadaşlar. Burada aslında sevinciniz var. Güzel bir gelişme olacak arkadaşlarım. Birkaç gün içerisinde özellikle ayın ikisine beşine de bakın, dikkat edin. Ü harfi, M harfi olan bir kişiyle alakalı sevineceğiniz bir durum ya da gelişme olacak diyebilirim. Birkaç bir şeyiniz yolda, böyle almak istediğiniz, niyet ettiğiniz bazı şeyler böyle yola çıkmış. Paketiniz olabilir, niyet ettiğiniz şu aralar planladığınız şeyler sanki böyle bir yola girmiş arkadaşlar. Böyle evlilik meselesiyle alakalı bir aile içerisinde arkadaşlar tatsızlık ya da bir tartışma var. Yani ciddi manada yaşanan böyle bakın ve insan kalabalığı da çıkmış. Büyük insanlar da gözüküyor şu kenarda da arkadaşlar. Böyle biraz toplu bir bayanın size desteği de olacak ama burada araya giren bazı insanlar var. Böyle ego savaşı olabilir ya da işte düşüncelerinize belki saygı göstermemiş olabilirler. Yani böyle biraz ön yargılı yaklaşan kişiler olacak gibi gözüküyor. Yani aslında sizin sakin kalmaya da ihtiyacınız var arkadaşlar. Böyle ailevi ya bir tartışma ya da hani bir engele de maruz kalabilirsiniz. Özellikle böyle kovaysanız, yaysanız, ikizlerseniz çok dikkat edin arkadaşlar. Yani böyle ciddi bir meseleyle alakalı bir konuda arada kalacaksınız ya da seçim yapma noktanız olabilir. Böyle istediklerinizi, beklediklerinizi açık açık dile getireceğiniz bir durum yaşanacak arkadaşlar. Çok kararlı bir duruşunuz var. Artı işareti görüyorum. Yani böyle dışarıdaki insanların, üçüncü kişilerin etkisinde kalmayacaksınız ama açık açık böyle her şeyi dile getiriyorsunuz. Emin adımlarla ilerleştiğiniz çok fazlasıyla görünüyor arkadaşlar. N harfi, hatta T harfi de çıkmış adında ya da soyadında. Böyle kendinizi ifade edeceğiniz birisi var. Bir yüzük yolda arkadaşlar. Şurada Yüzük halkası var ve anahtarınız da gözüküyor bakın şu aşağıda. Şöyle gelin ve damat figürü de görüyorum arkadaşlar. Böyle artık ev yol ayrımı, yani böyle hane değişikliği, bir anlık evlilikler, ciddi kararlar alınabilir. Bu sıra zaten çok fazla böyle kafanızda ilişkiye odaklısınız. Yani sürekli böyle hani düşünüyorsunuz, bir şeylerin de planını yapmaya başlamışsınız. Çok güzel bir atınız var bu arada, beyaz bir at var aşağıda. Böyle şu 2-3 haftanız gerçekten böyle dileklerinizi, isteklerinizi sanki böyle yerine getireceğinizi ve dileğinizin, muradınızın da olacağını gösteriyor arkadaşlarım. Bir görevi de sanki yerine getireceksiniz. Bir şey böyle sırtlanmışsınız, almışsınız, yani böyle yani sorumluluk alacağınız bir konu var, işinizle alakalı da olabilir. Sırtlanmışsınız. Bakın bunu yerine getiriyorsunuz. Karışık bir durum gibi gözükse de arkadaşlar böyle işin içinden çıkacaksınız. Yani aklınız biraz karışık bu aralar ama planlarınız tıkır tıkır yerine gelecek arkadaşlar. Ayın 4'ünden sonra hızlanıyor her şey. Böyle Y harfi, V ya da Y harfi, bir de S harfi olan birisiyle bir konuşma ve görüşme gerçekleşiyor arkadaşlar. Kısa vadeli bir yolculuğunuz olacak. Gidip geleceksiniz. İçerisinde A harfi çıkmış bu yolunuzun ve yolun içerisinde arkadaşlar böyle uzamış temiz bir kağıt durumu yaşanacak. Yani bir resmi bir belgeyle alakalı bir imzanız. Özellikle Kasım ayı içerisinde olacak arkadaşlar. Bu 10 günlük zaman dilimine bakın, dikkat edin. Böyle sizi çok beğenen biri de var arkadaşlar. Yanaşmak istiyor böyle sanki bir şeyleri böyle kolluyor. Arkanızda çıkmış. Ama yolundan şaşmayacak. Yani sanki böyle akıl aldığı, konuştuğu birileri de var. Kulak çıkmış böyle, isminiz gerçekten geçiyor. Hatta E harfi çıkmış. Bir yerde N ya da R harfi var arkadaşlar isminde. Böyle oğlak, boğa olabilir. Kumral bir kişi olarak görünüyor. Hafif de böyle yüz hatları da arkadaşlar biraz böyle çehresi, çenesi belirgin gözüküyor. Sizi istiyor, düşünüyor, gelecek gibi de. Yani sanki böyle yaklaşımında hani adım atmak için bir şey bulmaya çalışıyor. Cesaret ya da beklentisi var. Kafası biraz karışık. Yani şu an böyle cesaretini toplayıp gelebilir. Arkada da böyle yoncanız var arkadaşlar. Yonca çok güzel. Yani hani belki sizi şaşırtacak bir gelişme. Şöyle elinde de bir şey tutmuş bakın. Şurada tuttuğu bir belki bir hediye ya da sürprize de açık olabilirsiniz. Ama ben sizde biraz karmaşa görüyorum. Yani bu insana karşı da olabilir. Ön yargılı da yaklaşabilirsiniz. Çok fazla hani duygularınızı ön plana çıkartmıyorsunuz. Kafanız biraz karışık gibi görünüyor arkadaşlar.
İş hayatınız biraz yorucu. Yani böyle aşama aşama çıkmış arkadaşlar. Sanki bir şeyleri böyle üst üste koymuşsunuz. Ya biriktirdiniz ya da hani yapacaklarınızın bir planı olabilir. İki vade içerisinde bir yükselişiniz. Kariyer adına çok güzel bir kapınız açılacak. Yani belki 2 hafta içerisinde olabilir ya da 2 ay içerisinde olabilir. E, işle ilgili bir büyüme sağlıyorsunuz ya da ünvanınızın artacağı, yani böyle konumda bir yükselmenin olacağı gözüküyor ama keyfinizi kaçırmaya çalışan insanlar olabilir. Altta pıtırtılar var. Yani bunlar size belki engel olmaya çalışacak birileri olabilir. Gözlük çıkmış arkadaşlar. Gözlüklü biri varsa dikkat edin ortamınızda özellikle. Yani çekemeyen olarak bu görünüyor. Biraz sizinle alakalı fitne düşünen bir kişi olabilir. Yani çekememezliği vardır ama bunu belli etmez. Belki bu durum içerisinde daha çok öne çıkabilir ya da duyabilirsiniz, hani öğrenebilirsiniz. Çıkarı doğrultusunda ilerleyecek bazı insanlar olacak. Gözde var yani üstünüzde. Bunu yabana atmayın. Ama kararlı bir şekilde ilerliyorsunuz. Görevleriniz yerinde. Şu an içerisinde biraz maddi konuda sıkışıklığınız var. Evde de çıkıyor arkadaşlar. Böyle haneye de gidiyor bir bereketsizlik. Yani hani evet gelip gidiyor, böyle akım olarak çıkıyor. Ama şunu da söyleyeyim, uzun vadeli beklediğiniz bir paranın da elinize geçeceği, yani belki şu anda bir aşamada satılmasını beklediğiniz bir şeyiniz olabilir. Yani bir aşama içerisinde uzun vadeli de olsa bu paranız elinize gelecek ya da hani rahatlama sağlayacaksınız. Hadi bakalım dilek tutun arkadaşlar. Böyle içinizde bir yara var, güvenmiyorsunuz kimseye ama oturmuş gözüküyor arkadaşlar. Yani böyle içiniz, evet hani dışarıdan böyle mutlu görünüyor olabilirsiniz ya da rahat gibi gözüküyorsunuz ama bir yaranız var böyle ve o size gerçekten böyle şey yapıyor, hani huzursuzluk veriyor. Düşünüyorsunuz, işin içinden çıkamıyorsunuz. Hani biraz huzursuz hissediyorum sizi. Bakın şöyle dileğiniz olacak. Güzel bir şekilde gidiyor arkadaşlar. Dileğiniz güzel, haneniz aydınlandı bakın. Yani direkt aydınlandı. Şurada hem beyaz bir kalp hem de böyle beyaz bir kağıdınız var. Yani bir aşkla ilgili bir meseleyi netleştiriyor olabilirsiniz. Nikah kararı alabilirsiniz. Özellikle şu aralar bunlar gözüküyor. Bakın haneye kocaman bir balık atladı arkadaşlar. Böyle Yunus balığı gibi evin içerisine girdi. Yani bu evinizin bence bereketli olacağını da gösterir bu sıralar. Şurada uçak var. Uçağınız var. Y harfli birisi ya bir yolculuğa çıkacak ya da böyle yurt dışıyla da bağlantılı bir durum yaşanabilir ve yolu çok açık arkadaşlar. Böyle iş kararıdır, konumdur. Özellikle şu aralar hani planlarınızı yaptıysanız da harekete geçecek ya da bekliyorsanız sonuç alıyorsunuz.
Böyle yeşillik bir yere gideceksiniz siz. Katılacağınız bir yerde olabilir. Belki bölge olarak da olabilir arkadaşlar. Böyle Karadeniz bölgesi falan tarzında bir yerle alakalı bağlantılarınız olacak gibi gözüküyor. Birinin sadece bir dişle alakalı yapılma, tedavi böyle bir süreci yani biraz sıkıntılı ama çözülecek. Yani yaptıracaksınız. Belki bir kere gideceksiniz, iki kere gideceksiniz. Böyle bir dişle ilgili bir tedavi süreci var arkadaşlar. Yakınlarınızdan çıkıyor. Hadi bakalım sayı geçirin 1 ile 10 arasında. En çok sevdiğiniz ne dilerseniz olsun. Şöyle batırıyorum arkadaşlar ben. İki kişi böyle karşılıklı bir görüşme sağlayacak arkadaşlar. Şöyle bakın, ikisinin de arasında çok güzel bir uyum. Belki bir teklif, adını koyacağınız bir ilişki ya da işte bekliyorsunuz, sonuç alıyorsunuz arkadaşlar. Bu görüşmeden sonra aydınlık çıkmış. Şurada da parça parça da sanki böyle elinize gelecek paralar var. Giden bir şeylerinizi böyle toparlayacaksınız ya da hani üstüne koymak istediğiniz bir şeyler de olabilir. Yoluna sokuyorsunuz arkadaşlar. Şeker paketi gördüm. Ağzınız tatlanacak bir haber gelecek. Böyle ruhunuz da okşanacak. İşte içinize hani böyle dert olmuş bir şeyi de çözüyorsunuz arkadaşlarım. Sayıyı tuttuysanız 4 gördüm şurada. Buradaki 4 arkadaşlar. Şuradaki de görebildiğim 6. 4'ü tutan arkadaşlarıma aşk dedim. 6'yı tutan arkadaşlarıma para dedim. İkisini de geçirdiyseniz hızlı olacak. Biri geçtiyse bile en çabuk gerçekleşecek niyetinize yorabilirsiniz dostlarım. Şimdi ben size şöyle kartlardan da seçmek istiyorum. Niyetinizi dileyin arkadaşlar. İçinizden bir şey geçsin. Sorunuzun cevabı olarak düşünün. Aklınızdan geçen duruma niyet ettim. Bakın şurada ortak alınacak kararlar, para konularında maddi yönde bir rahatlama ya da hani beklentilerinizin karşılanacağı bir iş aşaması olabilir, başlangıç olabilir. Verim alacaksınız. Niyetiniz neyse de gerçekleşecek. Ortaklık, yani ortak dediğim mesela hani bir araya gelerek görüşme, fikir alacağınız birileri olabilir, yol gösteren, yaşça büyük ya da konumu güzel insanlardan destek görme durumlarınız olabilir. Hadi bakalım şöyle bir tane daha seçelim. Niyetinizi dileyin, içinizden geçirin. Bu bir başlangıçtır arkadaşlar. Adım atılması, yeni bir döngü, olumlu bir şekilde alınacak kararlar, bir başlangıca geçiyorsunuz. Yeni bir dönem sizin için başlıyor. Gerçekten hani şu andaki sürecinizin yeniliğe bağlanacağı süreçler başlamış. Şöyle bir sonuncuyu da seçelim.
İçinizden geçen bu sizin hedefiniz arkadaşlar. Başarınız, yolunuzdan caymayın diyor. Bazı insanlara böyle sırt çevirmiş olabilirsiniz ya da işte kırgınlıklarınız, tavırlarınız olabilir. Arkanız dönük ama amacınızdan şaşmayacaksınız. Peşinize düşebilirler ya da 2 hafta içerisinde özellikle ayın 20'sine de bakın. Güzel gelişmelere açık oluyorsunuz dostlarım. Umarım uyumlanırsınız. Beni unutmayın. Şansınız bol olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.